Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Muhtasar Tefsir'de Arapça Enbiya suresinin 82. ayeti kerimesine gelmiştik. Ve mineşşeyatin. Evet, o şeytanları da ne yaptık? Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a boyun eğdirdik. Ne yapan? Men yevusune lehu. Dalgıçlık yapan, denizde inciler çıkarmak için ve ya'melûne amelen dûne zâlik ve bundan başka işler de yapan şeytanları ona boyun eğdirdik ve kunnâ lehum hafızîn. Biz onları tutup muhafaza ediyorduk. Ve sehharnâ mineşşeyâtîn. Evet, şeytanlardan diyor bazılarını ne yaptık? Sehharnâ, musahhar kıldık. Men yegûsûne lehu fil bihâri. Denizlerde ona dalgıçlık yapan, yestehricûne çıkarıyorlardı. El-le'ala, bu nedir? Lü'lünün çoğulu, yani inciler ve gayrıha ve başka şeyler. Ve ya'melûne gayre zalik ve bunun dışında işler yapıyorlardı. Minel a'mali kel binai, yani işte bina yapmak gibi işler. Ve kunna bizler ne yapmıştık? Li i'dadihim ve a'malihim hafızin. Onların işte amelleri için, işler için koruyucular idik. La yefutune şey'un min zalik. Yani bu hususlarda ne yapamazlardı? Bizi aşamazlardı. Bu Eyyub'u da hatırla. İz hani nada rabbehu, Rabbine nida etmişti. Ne diye? Enni messeniye durru, gerçekten bana bir zarar, bir dert dokundu. Ve ente erhamur rahimin, ve sen merhametlilerin en merhametlisisin diye. Vezkur eyyuher rasul, ey peygamber hatırla, kıssata Eyyub aleyhisselam, onun kıssasını da. İz hani da'a rabbehu, Rabbine dua etmişti. Subhanehu, Rabbi Subhanehu Teala'ya, hine esabehul bela, ona bela eriştiği zaman, kailen diyerek, Ya Rab, inni usibtu bil maradı. Evet, ben bir hastalığa yakalandım ve fekdil ehli, ve ailemi yitirdim. Ve ente erhamur rahimin cemi'an, ve sen hepsine en çok merhamet edensin. Ne yap? Fasrif anni ma esabeni min zalik.
Yani şu bana isabet eden hastalığı benden çevir, gider dedi. Festecebna lehu, biz de ona yani duasına icabet ettik. Fekeşefna ma bihi min durrin, ve onda bulunan derdi, hastalığı giderdik. Ve ateynahu ehlehu, ve ona ailesini, ehlini geri verdik. Ve mislehum ma'hum, ve onların bir mislini rahmeten min indina, katımızdan bir rahmet olarak ve zikra lil abidin, ve ibadet edenlere de bir öğüt olarak. Fe ecebna davetehu, davetine icabet ettik ve sarafna anhu, bunu sarrafna diye okuyabiliriz veya sarafna da olabilir. Ondan giderdik. Ma asabehu min durrin, yani ona erişen zararı ondan giderdik. Ve ataynahu, ve ona verdik. Ma fekate min ehlihi ve evladihi, ailesinden ve evladından kaybettiklerini ona geri verdik. Ve ataynahu mislehum ma'hum, ve onlarla beraber bir mislini daha verdik. Kullu zâlike fealnâhu, bütün bu yaptıklarımız rahmeten min indina, katımızdan bir rahmet ve sebebiyleydi. Ve tezkiren li kulli munqadun lillahi bil ibade, ve Allahu Teala'ya ibadetle boyun eğen, münkad, bakın boyun eğmek, evet, boyun eğen herkese de bir tezkir, bir ibret, bir ders idi. Liyasbira kema sabara Eyyub, yani Eyyub'un sabrettiği gibi sabretsinler diye. Ve İsmail'e ve İdris'e ve Zelkifil, evet onları da an. Kullun mines sabirin, hepsi sabredenlerden idi. Vezkur eyyuher rasul, hatırla İsmail'e ve İdris'e ve Zelkifil aleyhisselam. Evet, bunları hatırla. Kullu vahidin minhum mines sabirine alel belai. Bunların hepsi belalara sabreden kimselerdi. Ve alel kıyam bima kellefehumullahu bihi. Ve Allahu Teala'nın onları mükellef tuttuğu, yani sorumlu tuttuğu şeyleri yerine getiren, yapan kimseler idi. Ve edhalnahu fi rahmetina, ve onları rahmetimize soktuk. İnnehum, çünkü onlar mines salihin, salihlerden idi. Ve edhalnahum fi rahmetina, onları rahmetimize kattık. Fecealnahum enbiya, böylece onları peygamberler kıldık. Ve edhalnahumul cenneh, onları cennete koyduk. İnnehum min ibadillahi salihin, onlar Allah'ın salih kullarındandı. Ellezine amilu bi taati rabbihim, yani Rablerine itaatla meşgul olan, yani amel eden. Ve saluhat serairuhum ve alaniyatuhum, ve onların serair sırlar, yani içleri de alaniyat, dışları da salih idi, düzgün idi, doğru idi.
Ve zennun, yine Zunnun'u da, hani balık sahibi Yunus'u da an. İz zehebe mugadiben, hani öfkelenip gitmişti. Fezanne, ve ne zannetmişti? En len nakdire aleyhi, kendisine asla güç yetiremeyeceğimizi sanmıştı. Fenâdâ fi zulümâti, ve karanlıklar içinde nida etti. Ne diye? En la ilahe illa ente. Yani senden başka ilah yoktur. Subhaneke, seni tenzih ederim. İnni kuntu minez zalimin. Kuşkusuz ben zalimlerden oldum dedi. Vezkur eyyuher rasul, hatırla ey peygamber, kıssatı sahibil hud, Yunus aleyhisselam, evet balık sahibi. İz hani zehebe, gitmişti, dune iznin min rabbihi, Rabbinden izinsiz olarak, mugadiben kavmehu, kavmine öfke ile, litemadihim fil isyan, yani isyanlarına devam ettikleri için. Fezanne, ve ne zannetti? Ennena, bizim, len nudayyika aleyhi, yani ona bir darlık vermeyeceğimizi zannetti. Bi ikabihi ala zehabihi, yani gitmesini cezalandırarak. Ve febtuliye bi şiddeti dıykı vel hapsi hine iltekamehul hud. Evet, balık onu yuttuğu zaman bir darlık ve hapsin şiddetiyle imtihan edildi. Fede'a fi zulumati batnil hud vel bahr vel leyl. Ve o işte balığın karanlıklarında, denizin karanlıklarında ve gecenin karanlıklarında dea, dua etti. Mukirren, ikrar ederek, bi zenbihi, yani kusurunu, taiben ilallahi minhu, ve ondan Allah'a tövbe ederek. Fekale, dedi ki la ma'bude bihak gayrik, yani senden başka hak mabut yoktur. Tenezzehte ve tekaddeste, sen kendini tenezzehe nedir? Tenzih ettin ve tekaddeste, ve sen kendini takdis ettin. İnni kuntu minez zalimin, ben ise zalimlerden oldum dedi. Festecebna lehu, biz ona icabet ettik, yani duasına, ve necceynahu minel gammi, ve onu kederden kurtardık. Ve kezalike nuncil müminin, biz müminleri de işte böyle kurtarırız. Feecebna davetehu, duasına icabet ettik. Ve necceynahu, onu kurtardık. Min kerbi şiddeti, o zorluğun, sıkıntının şiddetinden, bi ihracihi minel zulümat, onu karanlıklardan çıkararak, ve min batnil hut, ve balığın karnından çıkararak. Ve mislu incai Yunus min kerbihi hâzâ, Yunus'u bu sıkıntıdan kurtardığımız gibi nunci, kurtarırız, el müminine, müminleri, izâ veka'u fi kerbin, yani bir sıkıntıya düştükleri zaman, ve da'avullâhe, ve Allah'a dua ettikleri zaman.
Ve Zekeriya, Zekeriya'yı da hatırla. İz hani nada rabbehu, Rabbine niyaz dua etmişti. Rabbi, Rabbim la tezerni ferden, beni yalnız tek başıma bırakma. Ve ente hayrul varithin, sen varislerin en hayırlısın diye. Vezkur eyyuher rasul kıssatı Zekeriya aleyhisselam. Evet, Zekeriya aleyhisselamın kıssasını da hatırla. İz hani da'a rabbehu subhanehu, Rabbi Allahu Teala'ya dua etmişti. Rabbine kailen ne diyerek? Rabbi, Rabbim la tetrukni, beni bırakma, münferiden, tek başıma, la veledeli, yani çocuğu olmamış, çocuğum yok bir halde bırakma. Ve ente hayrul bakin, sen baki olanların en hayırlısın, yani bırakanların. Ferzukni, beni rızıklandır, veleden, bir çocukla, yebka ba'di, yani benden sonra kalacak bir çocukla. Festecebna lehu, ve ona, yani duasına icabet ettik. Ve vehebna lehu, ve ona verdik, bağışladık Yahya'yı. Ve aslahna lehu zevcehu, ve onun hanımını da elverişli kıldık doğum için. İnnehum kânû yusâri'ûne fil hayrâti. Şüphesiz onlar hayırlarda yarışırlardı. Ve yed'ûnena, ve bize dua ederlerdi. Ragaben ve rahaben, ümit ederek ve korkarak. Ve kânû lena hâşi'in, ve bize derin saygı gösterirlerdi. Fe ecebnâ lehu davetehu, onun davetine, duasına icabet ettik. Ve a'taynâhu Yahya veleden, ona Yahya'yı çocuk olarak verdik. Ve aslahna zevcehu, ve eşini de ıslah ettik, yani doğum için. Fesaret veluden ba'de en kânet la teludu. Yani doğum yapamayacak bir zamana ulaştıktan sonra artık o ne oldu? Fesaret veluden, yani çocuk yapacak hale geldi. İnne Zekeriya ve zevcehu ve ibnehu kânu yusâri'ûne ilâ fi'lil hayrat. Evet, o Zekeriya eşi ve çocuğu hayır işlerine yarışırlardı. Ve kânu yed'ûnena, ve bize dua ederlerdi. Râgibîne, ümit ederek, fîmâ indena mine's sevab, katımızdaki sevabı, haifîne mimma indena minel ikab, ve katımızdaki cezadan da korkarak dua ederlerdi. Ve kânu lena mutedarri'in, ve bize yalvarıyorlardı. Min fevaidil ayat, bu ayetlerdeki derslerden bazıları, Es-salahu sebebun lirrahme, Düzgün olmak, salih kimse olmak rahmet sebebidir. El iltica'u ilallah, Allah'a sığınmak, vesiletun li keşfil kurub, sıkıntıların ortadan kalkmasına, açılmasına vesiledir. Fadlu talebil veledi, evet, bu ayetlerde yine çocuk istemenin fazileti var. Liyebka ba'del insani izâ mâte. Yani kişi öldükten sonra geride kalsın diye. El ikraru bi zenbi, günahı itiraf etme ve şuur bil izrar lillah ve Allah'a mecbur olduğunun, Allah'a işte bakın yalvarmak zorunda olduğunu hissetme ve şekve el hal lehu ve durumunu ona şikayet etme ve taatullahi fir rahai min esbabi icabetü dua ve keşfü darr ve yani rahatlık halinde, yani sıkıntının olmadığı bir halde Allah'a itaat etmek işte o duaya icabetin sebeplerindendir ve keşf-i durri ve o sıkıntının kalkma sebeplerindendir. Dedi, burada kaldık. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.